Merhaba arkadaşlar, ben Defne ve bugün P K X'de oynayacağız. Kanka, bu bütün söylediklerimiz şey aslında videonun içinde değilmiş. <laughs>
<laughs>
Damla.
Evet.
Damla'yı görüyorsunuzdur şu an. Görüyorsunuz. Damla'yı önümde duruyor.
Evet arkadaşlar, önündeyim. Bu arada biz Defne ile kuzenimiz, onu da unutmayın. <laughs>
<laughs> Benim şu an birazcık somurttuğumu <laughs> görüyorsunuzdur.
Çünkü o Kuromi kıyafeti giymiş arkadaşlar.
Bugün moji, e, bugün pet takasları, oyunlar ve yemek yiyeceğiz. Ve şimdi ilk yapacağım.
Bir de partide de yapabiliriz. Partide yapabiliriz. Değil mi?
Evet, ama ilk önce pizza yiyeceğiz ve ilk oraya ulaşan kazanır.
Ya ben yarış yapmak istemiyorum.
<laughs> Hadi birazcık çabuk ol. Ha, ya geliyorsun. Ya nerede pizzacı?
Burada ya. Ya Defne gel.
<laughs>
<clears throat> Neyse hadi pizza alalım.
Ne? Ay, neden çıkamıyorum?
Pizza alalım.
He. Pizza alayım.
Pizza alalım hadi. Ben de bir tane alayım. O da bir tane alsın. Evet arkadaşlar, bir masaya geçelim. Defne karşıma geç hadi.
He.
Defne hoş kanka.
Hadi pizza yiyelim.
Biz kankayız, o benim sıfırıncı arkadaşım. Birinci bile değil, sıfırıncı.
Senin balığın var mı?
Balığım mı?
Evet.
Evde mi?
Hayır.
Gerçek hayat.
Oyunda.
Oyunda balığın derken bir göstersene.
Elimde şu an.
Bir bana doğru dön. Göremiyorum çünkü. Heh. Ay ana. <laughs> İşler karıştı ben de. O eşya olarak mı bu arada?
Hayır, çantanın içinde.
Ha. Benim çantamın içinde balığım yok.
He.
Ay ben yanlışlıkla pizzayı sırt çantamın içine koydum. Tekrar alacağım.
<laughs> Ben de bu.
Ben de pizza alsana.
Ben de mozzarella yiyeceğim. Kanka neredesin?
Bir şey,
He, burada oturuyor musun?
bir şey diyeyim mi? Bak, e, Defne benim birinci en iyi arkadaş olur ya, o sıfırıncı da. Yani en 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 ilk arkadaşım.
Benimki de en en iyi arkadaşım.
Defne tamam anladık. Evet.
<laughs>
En, en. Hadi pizza yiyorduk.
Ya ben koltuğuma oturdum.
Ben pizzamı Ben de burada oturdum da pizzayı yemiyor musun elinde?
Ya çocuklar, ben e, resim yapıyorum oyun içinde şu an. <laughs> Resim yapıyorum. Garip oldu evet.
Neyse arkadaşlar, Defne de pizzasını bitirdiyse takasa geçelim mi?
Hep beraber takas yapacağız. Ay.
Hadi bana istek at. Tamam, kabul ediyorum.
Çocuklar birazdan petlerimizi göreceksiniz.
Şimdi evet, petlerimizi göreceksiniz. Hatta keşke yan yana olsaydık çünkü benim de tüm petlerimi görebilirdiniz yan yana olsaydı.
Neyse çocuklar şu.
Neyse siz videodan görürsünüz bir teker teker şey yaparsam ama teker teker şey yapacağımı düşünmüyorum.
Aşkım
Şimdi sana moda pembesi
Ben...
alnına şundan sürüyorsun.
yok, Trix'e gerek yok ya.
Tamam mı?
Ciddi misin ya?
Hatta sür yani dışarıda da olsa.
Ben efsaneleri veriyorum.
Ya ne yapayım?
O da efsane veriyor. Ama benimki şu...
Sana fol yapayım mı yine?
Ee, neyse. Sen başla lütfen.
Olympus'ta Olympus geyiğini bilmiyorum ama belki veririm belki vermem. Bu arada arkadaşlar sesimi duyuyorsunuz değil mi?
Onu benden aldı bu arada. Evet.
Çok sıcak.
Ben şimdi e, benim bütün petlerimi görüyorsunuz şu an.
Öyle. Defne bak. Şimdi ben sen bana Olympus Dağı geyiği verdin ya.
Evet.
Ee, ben de senin verdiğin şeyi geri veriyorum. Düşünsene sen de geri veriyorsun. <laughs> Çok mantıksız olur değil mi?
Ben yarış tavşanı versem ona vermem bu arada.
Nadir efsanevi olmaz. Hayır arkadaşlar, sakın birisine nadir efsanevi yapmayın, vermezler.
Hele kedi göbeği. Bir şey daha verirsen senin.
Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Yok, yarış tavşanını o kadar çok sevmiyorum. Sadece yalakalık yapmak için yapıyorum.
E, verebileceğin kimse var mı?
He he.
Yalakalık ne demek ben de bilmiyorum.
Türkiye'de olan
Ne?
Bu arada arkadaşlar sakın
<laughs>
dediğin kimseyse
ha bilmediğiniz şeyi kullanmayın, yoksa anlamsız bir şekilde cümle kurarsınız.
şey
Anlamsız olur.
Benim bu arada dolpinim var. Damla bunu öne önemli
Bu arada
Özlem yok mu dedi?
bulmuyor.
önemli buluyorum ama yaygın.
Yok ya vermiyor.
Neyse bir şey diyeceğim. Bu arada arkadaşlar arkadan ses gelirse çok özür dileriz.
Ya da daha iyi olabilir belki merkezde evdeyse de.
Bağırarak da konuşuyorum çünkü e, Defne'den uzakta bir yerdeyim. Uzakta değilim de aynı şehirde falan değiliz.
Ya Mehmet'e daha çok yani.
Ha, Mehmet mi?
Ben Rodos, Ankara, uzak mesafe, siz anlarsınız.
Ben kendim sipariş vereceğim. Söylemiş olurum marketçi Mehmet'in alacağım. Senin adresini hazırlayayım.
Yani ama o Ağustos'ta beraber olacağız.
Yeah. Çocuklar bu arada e, yaz tatilinin içindeyim ben. O yaz tatilinden yeni döndü bildiğiniz Damla.
Evet, ben Antalya'dan geldim. Ama ikimiz de İstanbul'da doğduk. O Kadıköy'de, ben de şeyde e, Üsküdar'da doğdum.
Neyse kanka bir, biz bence pizzacıdan çıkalım.
Aynen, bence Fashion Star'a girelim mi?
Çocuklar şimdi e, anlattığımız gibi oyunlar, yemek ve takaslar olacak.
Şimdi Fashion Star'a girelim mi?
Evet.
Fashion Star'da bu arada arkadaşlar biz Rainbow High karakterleri yapıyoruz. Ve aynı yapıyoruz.
Diğer
Ve aynı yapınca da çok iyi kazanıyoruz.
genelde aynı yapınca aynı puanları alıyoruz ve o zaman ikimiz de birinci olmamız daha artıyor ve Damla neredesin?
Oyun, oyun yerine geliyorum. Bekle beni.
Şu an senin kapının önünde. He? Neredesin?
Geliyorum. Geliyorum.
Hangi oradasın?
Bu arada arkadaşlar oyunda benim internet bağlantım kesilirse özür dilerim ve bizim arkadan ses gelirse de özür dilerim.
Ya bizim arkadan da ses geliyor. Diş fırçası sesi.
Bizde de yemek yapma sesi, fırın sesi geliyor. <laughs> Defne bir şey diyeyim mi? Bak e, biz e, biz ben e, birisiyle gergedana gergedan yapmıştım. Çok saçma. Gergedana gergedan.